Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Ya Rabbim, Hacer-i Esved'i geçerken tavafıma niyetleniyorum. Bugün bizler için, Türk tarihi için çok önemli bir tarih. Çanakkale Zaferi. Bu gece elli yedinci alay olduğu gibi şehit oldu ya Rabbim. Bu vatan için, bu toprak için, bu millet için, dini İslam için şehit oldular. Ve Çanakkale'de elli yedinci alay başta olmak üzere birçok şehit verdik. Metrekare altı bin merminin düştüğü muhteşem bir zafer elde ettik. Savunduk, kendimizi savunduk, vatanımızı, milletimizi, ülkemizi, dinimizi savunduk. Bu şehitlerimiz için de senden rahmet diliyorum ya Rabbim. Ve şu an yapacağım tavafı da ben bu şehitlerimiz için, muhteşem şehitler için ve bütün şehitlerimiz için niyetleniyorum. Ya Rabbim, sen onlara rahmet eyle, sen onları Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Ve onları da bizlerden razı eyle ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bütün şehitlerimizin ruhu için El Fatiha, ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed.